Arkadaşlar şimdi AdSense doğrulama kodu yani PIN kodu nasıl girilir? Diyelim siz YouTube kanalı açtınız veya ne bileyim web sitesi açtınız. Artık sizin YouTube kanalınız ya da web siteniz para kazanmaya açıldı. Peki sizin evinize gelen PIN kodunu AdSense hesabınıza nasıl gireceksiniz? Tabii ki de sizin yapmış olduğunuz YouTube kanalınız ya da web sitenizde para kazanmanız açıldığı zaman sizin adresinize bir zarf gelecek. Ya Amerika'dan gelecek, ya Fransa'dan gelecek, ya İrlanda'dan gelecek. Gerçi nereden geldiği hiç önemli değil. Yeter ki bu zarf bize gelsin. Zaten geliyor. En geç üç hafta içerisinde geliyor. Bu zarf size geldiği zaman AdSense hesabınıza girince zaten mutlaka bir yerlerde bakın kırmızı ünlem işareti göreceksiniz. Zaten ilgilenilmesi gerekiyor yazısını mutlaka göreceksiniz. AdSense hesabınıza girdiğiniz zaman karşınıza adres doğrulama çıkıyor. Bakın şurası. Hemen zaten altında altı haneli pin kodunu girin bölmesi çıkıyor. Yani bunu bulamama gibi bir lüksünüz yok. Mutlaka göreceksiniz bunu. Buraya hangi adrese gireceksiniz? Hemen sizlere göstereyim. Şuradaki pin kodunu gireceksiniz. Nereye gireceksiniz? Az önce gösterdiğim alana. Şuraya gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi benim şu anda bu izlemiş olduğunuz video kanalı para kazanmaya açılmaya az kaldı. üç yüz saatim kaldı. üç yüz saati de doldurduktan sonra umarım bu kanalımızda YouTube'da para kazanmaya açılır. Eğer açılırsa pin kodu gelince bana sizlere canlı canlı pin kodu doğrulamasını yaparak sizlere ekstradan bununla ilgili bir video daha yapacağım. Şimdi AdSense doğrulama kodu nereye giriliyor, nasıl giriliyor diye soru soran arkadaşlara böyle bir video yapma gereği duydum. Çok basit. AdSense hesabınızı oluşturduktan sonra her şeyi doğruluyorsunuz. Sizin kanalınız veya web siteniz para kazanmaya açıldıktan sonra hemen sizin evinize yani adresinize bir zarf gelecek. Bu zarftaki pin kodunu şuraya yani buradaki alana girdikten sonra gönder butonuna basıyorsun. on beş yirmi dakika içerisinde onaylanıyor. Ondan sonra sizin kanalınıza ya da web sitenizde kazanmış olduğunuz paranız hesabınıza yatmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.